Merhaba sevgili arkadaşlar. Ayağıma kına yaktık. Bu kınayı yapmamızın sebebi şeker hastası olduğumuz için iyi olduğu söyleniliyor. Ayaklarım kaşınma hissi geliyor bana. O yüzden ayaklarıma kına yaptım. Özel e, sirkeyle yapıyorsun kınayı. İnşallah faydasını görürüm. Şeker hastası olanlar için. Bilmiyorum, yapanlar belki edenler olmuştur illa ki. Faydası olanlar yazabilirler. Arkadaşlar dedikleri tarifini de dört kaşık kına tozu, dört kaşık da elma sirkesi. Bunları harmanlıyorsun. iki kaşık, iki kaşık da su. Normal ılık su. Bunları bir güzel karıştırıyorsun. Biraz dinlendirip böyle ayaklarınıza iyice parmaklarınızın aralarına, altlarına neyle güzelce yedirerek bir iki saat böyle kurutmayı bekliyoruz. İnşallah faydasını görürüz. Çünkü internette söylediler faydası var diye kınayla sirkenin. Belki rahatsız olan arkadaşlarımız kullanabilir. İnşallah faydasını görürüz. Bunu şifa amaçlı yapıyoruz. İnşallah Allah şifa verir bütün şeker hastalarımıza. Biraz da kilomuz olduğu için böyle yaptık. İnşallah şifasını buluruz. Yapmak isteyen arkadaşlara tavsiye edebilirim. Tekrardan tarifini söyleyeyim. dört yemek kaşığı, dört yemek kaşığı kına tozu, dört kaşık sirke, elma sirkesi veya herhangi bir sirke, elma sirkesi dediler. iki kaşık da yemek kaşığına su karıştırıp bunu beş on dakika dinlendirip sonra ayaklarına bu şekilde kına yapıyorsun, sürüyorsun. Parmakların neyin aralarına ne iyice yedirip sonra da böyle bir iki saat dinlendirin deniliyor. İnşallah faydasını görürüz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin.